Ama bir yandan da bu konulan kurallara uymayan bir kurum. Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın attığı bir adım. Camiye gelme diyorlar ama VIP namaz kılıyorlar. Koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye genelinde toplu namazları yasaklayan Diyanet'in kendi kararına uymaması büyük tepki çekti. Muhalefet buna itiraz etti. Ama muhalefet kadar aynı zamanda AK Parti'nin içinden de itirazlar yükseldi. Dün burada bu ekranda konuştuk. Deniz Zeyrek, Sözcü gazetesinden Deniz Zeyrek, Mehmet Metiner'i hatırlattı. Ben de yine Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden Cemal Enginyurt'u.
Allahu Ekber.
Yazıklar olsun diyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kınıyorum. VIP Cuma görüntüleri hiçbir şekilde kabul edilemez.
Bu Diyanet İşleri Başkanı aslında çoktan istifa etmiş olmalıydı. Umre skandalının müsebbibidir. Şimdi de VIP namaz icat etmiştir.
Camiler kapatılmışken bunların bunu yapması hakikaten akıl tutulması gibi bir şey. Millet can derdinde, bunlar şov derdinde.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Beştepe'deki Millet Camii'nde özel oluşturulan cemaatle kıldırdığı cuma namazıyla sert tepkilerin hedefi oldu. Koronavirüs salgını nedeniyle camilerde toplu ibadetin kaldırıldığı kritik süreçte Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin içindeki camide özel cemaatle kılınan namaz VIP cuma eleştirilerine yol açtı.
Ayıp bir şey. VIP cuma, özel davetle cemaat oluşturma falan. Dine tamamen aykırı, yalan yanlış bir iş.
Hem hastalığa yakalanmamak hem de hastalığın yayılmasını önlemek için gayret göstermeliyiz.
Hayırdır hacı? Cuma millete farz olmaktan çıktı da bir tek size mi farz? Moral böyle verilmez. Aklımızla dalga geçmeyin. Size tavsiyem evden çıkmayın.
Allahu Ekber.
Cuma hutbesinde de vatandaşları ölümcül salgına karşı duyarlı ve sorumlu davranmaya davet eden Erbaş'ın moral amaçlı diyerek canlı yayın eşliğinde kıldırdığı namaza en sert tepkilerden biri de AK Parti cephesinden Mehmet Metiner'den geldi.
Kendileri sağlık gerekçesiyle cuma ve vakit namazlarını yasakladılar. Hepimiz harfiyen uyduk, uyuyoruz. VIP cuma görüntüleri hiçbir şekilde kabul edilemez.
Salgın tehlikesi bitinceye kadar belirlenen çok az sayıda cemaatimizle cuma namazı eda edilecektir.
Sanki Cumhurbaşkanımız oradaymış, o istiyormuş diye böyle bir cuma namazı kılındı algısı oluşturmak siyasetine de yönelik bir suikast girişimi değil de nedir?
Ağır eleştiriler, istifa çağrıları birbiri ardına gelirken cuma namazı üzerinden şov yapmakla eleştirilen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a çevrildi gözler.
Hem kamu vicdanı hem Allah bunları affetmeyecek.
Cuma namazlarının tekrarının salgınsız günlerde gönüllerin istediği gibi olacağı güne kadar din adamlarının şov yapmayı bırakmaları lazım.
Allahu Ekber.